Catch me if I fall.
Merhaba, bugün sizlerle akıllı olmayan televizyonumuzu akıllandırmaya çalışacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tekrar merhaba. Akıllı televizyonların aşırı pahalandığı günümüzde buna bir alternatif bulmak amacıyla size bu Xiaomi T V Box'ı, varsa elinizde böyle otuz dokuz inç, kırk inç büyük bir ekranınız, televizyonunuz, bunu Android televizyona nasıl çevirebileceğiniz, nasıl kullanımını daha keyifli hale getirebileceğinizle ilgili bir video hazırlamak istedim. Bunun için evime almış olduğum akıllı T V'den çıkan, yani eskiden onda takılıydı, şimdi stüdyoya getirdiğim bu televizyonumuzu, gayet akılsız, iki tane H D M I girişi olan televizyonumuzu nasıl akıllandırırız? Gelin birlikte göz atalım. Ben videodan önce hazırlandım. Buraya H D M I kablosunu, adaptörünü hazırladım. Cihazda H D M I, U S B, power var. Başka da hiçbir şey yok. Yanında bir de kumandası geliyor. Sizinle birlikte H D M I kablosunu takalım. Gücü de verelim. <laughs> Alın size akıllı televizyon. Xiaomi T V Box'ı gerçekten çok beğeniyorum. dört K'ya kadar çözünürlüğü var. Dolby destekli. Şöyle söyleyeyim size, ben bir buçuk sene, bir, bir, bir buçuk sene yakındır bunu kullanıyorum. Gayet memnundum. İndirimden hem biraz daha büyük olacak şekilde eve bir tane televizyon aldığım için bu televizyon boşa çıktı. Normalde bunu evde kullanıyordum. Hem dedim Xiaomi T V Box'ı görelim, hem de televizyon nasıl akıllandırılır dedim birlikte inceleyelim. Açılış süresi biraz uzun. Son update'ten sonra böyle oldu. Ama ben de tabii içine çok yüklendiğim için bayağı bir şey dolu. Şimdi sizinle bunu sıfırdan kuracağız. Ben içindeki mevcut eski sistemi sileceğim. Çünkü eski sistem size anlattığım gibi biraz ağır. Çok çok fazla program yükledim. Hem kendine gelsin cihaz hem de burada sıfırdan yeni bir temel oluşturalım. Siz de takip edin. Cihazı nasıl sıfırlıyoruz? Hemen ayarlara geliyoruz. Ayarlar, ayarlardan cihaz tercihleri. Cihaz tercihlerine geldikten sonra bakın en altta sıfırlayı göreceksiniz. Sıfırlaya basarak her şeyi sil diyerek cihazı fabrika ayarlarına döndürebiliyorsunuz.
Fabrika ayarlarına dönerken gerekli işlemleri yapıyor. Siliniyor ekranı geldi. Demin gördüğünüz üzere. Tekrar Mi ekranı geldi. Android T V karşılama ekranı gördüğünüzde cihazın sıfırlanması tamamlanmış demektir. Şimdi sanki ilk defa kutusunu açıyormuşuz gibi kurulum ekranı gelecek. Bu kurulum ekranı birlikte yapacağız. İlk açılış uzun sürüyor. Ben de sizinle birlikte sıfırlama yapınca hatırlamış bulundum. Şimdi cihaz açılınca işlemleri birlikte gerçekleştiririz. Evet, cihaz açıldı. Hi diye bizi karşıladı.
Hi. Hi. Good morning.
Ben bu sırada tabii bayağı uzun sürdü cihazın açılması. Biraz kamerayı dinlendirdim. Şimdi daha sonra şu ortasında bulunan yuvarlak tuşa basın diyor. Basıyoruz. Bastıktan sonra on, dokuz diye sayarken bakın eşleştirmeyi kendi gerçekleştirdi. Önümüze ilk gelen ekran karşılama ekranı. Bize welcome diyor ve burada dil seçmemizi istiyor. Hemen aşağıya geliyoruz. Türkçeyi seçiyoruz. Türkçeyi seçtikten sonra bulunduğunuz bölge diyor. Tabii biz Kamboçya'da bulunmadığımız için hemen Türkiye'yi işaretliyoruz. Türkiye'yi işaretlediğimizde ön ayarları yapıyor bizim için. Diyor ki T V'niz Android telefonunuzla hızlı bir şekilde kurulsun mu? Hayır diyeceğiz. Tabii siz telefonunuz varsa Android'deki profilinizin bir şekilde buraya senkronize olmasını istiyorsanız evet diyebilir ve kendi Gmail adresinizi girebilirsiniz. Burada bizden bir kablosuz ağ seçmemizi istiyor. Seçiyoruz. Şifresini giriyoruz. Evet, ağ başarılı bir şekilde bağlandı. Açılış işlemleri devam ediyor. Şimdi bizden büyük bir ihtimalle bir Gmail hesabı isteyecek. Evet, mailimizi yazdık, şifremizi girdik. Şifremizi girdikten sonra bize hizmet şartları ve konum bilgisini kabul etmemizi istiyor. Buna evet diyeceğiz. Android'i daha iyi hale getirmemize yardım edin diyor. Bu ne demek? İşte herhangi bir çökme vesaire durumunda Android'e otomatik rapor göndersin mi göndermesin mi onu soruyor. Ben evet diyorum. T V'nizi sesinizle daha iyi kontrol edin diyor. Bunun kumandada sesle kontrol var. Bunun için tamam diyorsunuz, devam. Bilmeniz gereken birkaç şey, işte birçok şartlar, koşullar, bunları geçin. Burada benim daha önceki oturumumdan programları gördü. Bunları yükleyeyim mi diyor. Ben hayır diyeceğim. Bunları sonra ben tek tek yüklerim. İşte bize son bilgilendirmeleri veriyor. Xiaomi şartlar, koşullar. Bunu da onaylarsınız. İşlem tamam. Ben bu televizyonu zamanında işte dokuz yüz lira gibi paraya almıştım. Hala kullanıyorum. Tertemiz bir cihaz. Ne oldu? Biz buna yine bir Xiaomi T V Box parası daha ekleyerek fiyatları günden güne değiştiği için şimdi size tam net fiyat vermeyeyim. Akıllı bir hale getirdik. Şu an en kötü akıllı televizyon dört bin dört bin beş yüz T L civarındaydı. En son bu üç harfli marketlerde satılıyordu. Belki şimdi o fiyatlara bile bulmak zor. Biz ne yaptık? Hem eski televizyonumuzu değerlendirdik hem de onun akıllı bir televizyon olmasını sağladık. Bakın Netflix, işte Google Play filmler, Play Store hepsi geldi. Buradan YouTube, Prime Video bunları açıp kullanabiliyorsunuz. Uygulama favorilerinize buradan, hani burada görünmeyen uygulamalar, uygulama favorilerinize mesela YouTube müzik görünmüyordu. Bunu buradan ekleyebiliyorsunuz. Buradan sesli komut sayesinde izin veriyoruz. Sesli komut sayesinde Alican Doğan diyerek benim videolarımı izleyebiliyorsunuz. Buradan kanalımıza giriş yapalım. Gördüğünüz gibi gayet akıcı çalışıyor. Şöyle söyleyeyim. Normal içinde Android olan dört liralık, beş bin liralık televizyonlardan, altı bin liralık televizyonlardan çok çok daha böyle akıcı çalıştığını düşünüyorum. Yani bu akıcılıkta bir akıllı televizyon almak isterseniz şu an en az bir yirmi yirmi beş bin lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Bu Xiaomi T V Box'ın donanımıyla o televizyonun içindeki donanım birbirine yakın olsun. İşletim sisteminin bu akıcılığı, keyfi, işte sesli kumanda özelliği vesaire hepsi bir arada barındırsın. Başka türlü çok zor. Gördüğünüz gibi eski televizyonumuzu akıllandırdık. Daha kullanılabilir hale getirdik. En azından benim videolarımı beğenip abone olabileceğiniz bir hale getirdik ki özellikle lütfen abone olun. Yani izleyicilerin yarısı abone değil. Hani bu abone sayısını biraz arttıralım. Ben de size daha çok daha güzel içerikler sunmaya gayret göstereyim. Böyle her abone, her beğeni, her yorum beni biraz daha teşvik ediyor ve daha güzel, daha yaratıcı içerikler sunmaya özen gösteriyorum. Abone olursanız sevinirim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.